Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere HSBC'nin mobil uygulamasını tanıtacağım. Normalde HSBC'nin mobil uygulaması ve kartı ile ilgili çok istekte bulundunuz. Ben de ilk olarak mobil uygulamasını tanıtacağım. Ardından kart gelince de kartını tanıtacağım. Ben HSBC'ye mobilden müşteri oldum. Sabah saat 9, akşam da 5 arası, yani mesai saatleri içerisinde siz de mobilden müşteri olabiliyorsunuz. Şimdi HSBC çok istediğiniz, neden istediğiniz bilmiyorum. Tabii ki de çok büyük bir banka. Yani uluslararası olarak bayağı tanınmış bir banka. Ama neden özellikle HSBC istediğinizi bilmiyorum. Ben de videosunu çekeyim dedim. Şimdi ana ekranda benim hesabımın bilgileri verilmiş ve bakiyem gözüküyor. Son işlemlerin sağ tarafında ise hızlı transfer kısmı var. Tüm işlemler kısmına tıkladığımızda hesaplar kısmında hesap bilgilerim çıkıyor. Gördüğünüz gibi ben hesabımı İzmit şubesine kaydettirdim. Burada da diğer seçenekler gözüküyor. Para transferi kısmında gördüğünüz gibi para transferi kısmı çıkıyor zaten. Yani diğer bankalar gibi ama ben size yine tanıtayım. Hani HSBC'ye kaydolmadan nasıl bir mobil bankacılık sunduğunu görebilirsiniz. Şöyle geri çıkayım. Kartlar kısmına tıklıyoruz. Burada banka kartı işlemleri var. Yani banka kartı pek önemsemişler sanırım. Kart bilgilerim kısmında sanırsam kredi kartını sadece gösteriyor. Tıklayalım. Evet, kredi kartını gösteriyor. Geri çıkalım. Krediler, döviz ve kıymetli madenler, yatırım, hisse senedi gördüğünüz gibi var. Başvurular kısmında başvuru sorgulaya tıklayalım. Başvurularının bakalım kart başvurularında banka kartı başvurumuz çıkıyor mu? Burada kredi kartı başvurumuz çıkıyor. Geri tıklayalım. Tekrar geri tıklayalım. Evet arkadaşlar, banka kartı kısmı çıkmadı. Yani başvuru kısmı var ama banka kartımız gözükmüyor. Evet, bu kısım böyleydi. Favori işlemler kısmında böyle. Gördüğünüz gibi favori işlemler kısmında özellikleri değiştirebiliyorsunuz. Varlıklarım kısmında tabii ki de kocaman bir 0 TL'm var. Şimdi arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Kartı gelince kartın da videosunu çekeceğim. Kartının görünüşü aslında çok güzel. Ama mobil bankacılığına gelecek olursak mobil bankacılığı sade olmuş. Evet. Bence pek pratik değil. Geliştirilmesi gerekiyor. Neden geliştirilmesi gerekiyor? Çünkü tüm işlemler kısmına tıkladık. Çok güzel. Ama birincisi banka kartını hani pek bir önem verilmiş olarak sayıyorum. Yani banka kartı neredeyse gözükmüyor. Bu bence bir eksi yan. Çoğu bankada banka kartı da gözüküyor. Onun yanında kampanya zaten yok.
Ve bunların haricinde tabii ki de yani böyle diğer bankaların sunmuş olduğu ekstra özellikler de yok. Yani şöyle anlatayım. Arkadaşlar mesela hesaplar kısmına tıkladık. Ya da var, bir dakika, işlemler kısmında da var mı bakayım. Yani ben göremedim açıkçası ama şöyle ben QR kodla para yatırma çekmeyi mesela arıyorum. Bakalım var mı? Ya da çok gizli bir yere mi koymuşlar? Çünkü bazı özellikleri mesela atıyorum alt menüye, onun alt menüsüne, onun da alt menüsüne koyuyorlar. Hem de bu özellik çok önemli olmasına rağmen. Şimdi bakalım QR kodla para çekmeye yatırma var mı? Arkadaşlar hesaplar, para transferi, kartlar. Bakın para transferinde QR kodla para yatırma var mı? Ya para gönderme var mı daha doğrusu? Göremiyorum. Şimdi ben ATM'den mesela para yatırıp çekeceğim. Bakalım var mı? Mesela göremedim. Bunun haricinde NFC ile temassız ödemeyi de göremedim. Mesela bu da bir dezavantaj çünkü. Mesela ben onu göremedim. Bunun haricinde yani bazı özellikleri yine eksik kampanya olarak mesela. Hani şöyle bakalım kampanyalara. Yani kampanyalarda bu mobil uygulamada pek yer verilmemiş sanırım. Çünkü göremedim. Yani normalde Advantage logolu kartlar olduğu için hani belki taksit vesaire de avantaj falan sağlar ama ben göremedim açıkçası. Yani HSBC gerçekten kaliteli bir banka, büyük bir banka ama neden yani bu kadar büyük olmasına rağmen Türkiye'deki mobil bankacılığı, Türkiye'deki bankacılık hizmeti böyle? Ve yani Türkiye'de de yaklaşık 70 tane şubesi var. Yani küçümsemememiz gerekiyor. 70 tane şube. Bence hani ilk zamanlara göre bir yeterlidir. Yani normal bir bankanın ilk zamanlara göre yeterlidir. Tabii ki de HSBC dünyanın en büyük bankalarından birisi. Hani yurt dışı bankası olduğu için 70 şubesi olmasını hani pek garip karşılamam. Ya ama yani mesela kampanya yok. Bu bence bir eksi yan. Kampanya olması lazım. Para yatırma çekme vesaire gibi özellikler eksiği. Onun dışında kart taksit programı Advantage, o da eksi. Artı yanları var mı? Var. Mesela ben HSBC'ye girdiğimde veya girmediğimde şöyle bir şey var. HSBC'yi kullanan pek kişi yok Türkiye'de. Hani o yüzden ben böyle kendimi biraz özel hissediyorum. Mesela Türkiye'de şöyle, bunu bankayı kötülemek için söylemiyorum ama Ziraat Bankası özellikle. Mesela ben Ziraat Bankası şubesine gittiğimde daha çok dayıları görüyorum. Ya da ne bileyim maaşını çekmek için gelenleri görüyorum. Hani böyle şöyle küçümsemek için söylemiyorum ama Hani Ziraat Bankası'nda finansal okuryazarlığı çok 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 düşük bireyler var. Ama HSBC'de finansal okuryazarlığı yüksek bireyler ya da daha çok zengin insanlar var HSBC'de. O yüzden böyle bir premium hissettim kendime. Gerçi gelecek olan bir tane banka kartı halbuki ama premium hissettiriyor işte insana kendini. Yani arkadaşlar bunu da açacaksanız böyle yatırım vesaire ile ilgili kullanabilirsiniz. Hani HSBC'nin böyle kaliteli yatırımla ilgili, ne bileyim hesapla ilgili özellikleri var. Yani daha çok böyle kampanyayla pek ilgilenmeniz gereken bir banka değil. Çünkü HSBC diyor ki lan ben zaten zenginlere özel bir bankayım. Hani kampanyayı zenginler pek umursamaz. Umursalarsa da onlara bir kredi kartı veririm. Hani onları kullanır. Taksit maksit, hani anladın mı? Taksit maksit yapar. Bu kadar yeter. Ha, mil puan kazandıran kart getirebilir aslında. Bu çok güzel olur. Çünkü zenginlerin kartları daha çok mil kazandıran kartlar oluyor. Bizim gibi öğrenciler de HSBC açtık yani. Böyle kendimizi biraz havalı zannediyoruz. Havalı hissettiğim yok arkadaşlar. <laughs> Ziraat Bankası Akbank'tan devam yani. Ama yani dediğim gibi HSBC'de size göstermiş oldum. Kıyak bir bankadır. Kullanabilirsiniz. Bu arada 12-13 yaşındaki kardeşlerim şey yazacak. Abi HSBC ben açabilirim. Abi HSBC ben açabilirim falan diyeceklerdi. Arkadaşlar bu premium bir banka yani. Hani ben bile açtığıma şaşırıyorum aslında. Yani çocuklara açacağını sanmıyorum. Eğer şube açıyorsa yani gidin koşun alın. Hani size onu diyeyim. Premium banka çünkü. Zaten sanki hesabı para atacağım ha. Yani gariban öğrencinin teki sanki hesabı para atacağız. Ama yine tanıtalım dedik arkadaşlar yani. Videom bu kadardı. Görüşmek üzere.